Öncelikle hesap oluşturmayla başlayalım. Video açıklamasında bulunan linke tıkladığınızda Bybit'in resmi internet sitesine yönlendirileceksiniz. E-posta adresinizi veya telefon numaranızı giriniz ve şifrenizi büyük harf ve rakam içerecek şekilde en az 8 karakter olarak belirleyiniz. Referans kodu kısmında otomatik olarak COINT yazılı olmalıdır. Eğer doğrudan resmi site üzerinden kayıt olduysanız, bu kodu manuel olarak COINT şeklinde giriniz. Bu kod sayesinde ömür boyu işlem ücreti iade avantajından yararlanabilirsiniz. Tüm bilgileri doldurduktan sonra Kayıt Ol butonuna basınız. E-posta adresinize veya telefonunuza 6 haneli doğrulama kodu gönderilecektir. Bu kodu girdiğinizde hesap oluşturma işlemi tamamlanır. Sırada KYC kimlik doğrulama var. Bu, borsayı kullanabilmek için zorunlu bir adımdır. Öncelikle Play Store veya App Store'dan Bybit uygulamasını indiriniz. Kurulum tamamlandıktan sonra uygulamayı açıp giriş yapınız. Ana ekranda görünen Verify Now butonuna tıklayınız. Ülke olarak Türkiye'yi seçiniz ve kimlik belgeniz ile doğrulama yapınız. Kimlik kartı veya pasaport kullanabilirsiniz. Şimdi hazırladığınız kimlik belgesinin ön yüzünü çerçeveye yerleştirip fotoğraf çekiniz. Sonraki adım arka yüzdür. Ardından yüz doğrulaması yapmanız gerekir. Ekrandaki talimatlara göre yüzünüzü hareket ettirin veya göz kırpınız. Bu şekilde kimlik doğrulamanız gönderilecek ve genellikle 10 dakika içinde onaylanacaktır. Üçüncü olarak Google OTP ayarını anlatacağım. Ana ekranın sol üstündeki insan ikonuna tıklayınız. Orta kısımdaki Security butonuna tıklayınız. Google Authentication bölümündeki etkinleştirme butonuna tıklayınız. Böylece e-postanıza veya telefonunuza bir doğrulama kodu gönderilecek, gelen kodu giriniz. Şimdi Continue butonuna basıp verilen anahtarı kopyalayınız. Android telefon kullanıyorsanız Play Store'dan, iPhone kullanıyorsanız App Store'dan Google OTP uygulamasını indiriniz. Google OTP uygulamasını açıp sağ alttaki artı butonuna tıklayın, Enter a Setup Key seçeneğini seçiniz. Account Name kısmına Bybit, Your Key kısmına Bybit uygulamasından kopyaladığınız anahtarı yapıştırıp Add butonuna tıklayınız. Böylece Bybit adıyla 6 haneli kodlar oluşturulacaktır. Bu kodlardan birini kopyalayıp Bybit uygulamasına yapıştırınız. Böylece Google OTP'nin aktif hale geldiğini göreceksiniz.